Acıyı yaşamak var, bir de bir acıyı tanımlamak var, anlatabilmek var. Acıyı hepimiz yaşadık doğru ama bu acıyı gel de anlat. Yetmiyor abi. Yani betonu değil on kişi, en kendine güvenen adam gelsin, gelsin kaldırsın. Yok ve altta diyorsun ki oradalar. Kana alışıyorsun, parça bedenlere alışıyorsun. Komşun hepsi. Ne yaptık biliyor musun? Yan araziye kireç döktük, kefenleri dizdik. Dedik ki üç kişi biz çıkartacağız. Bedeninde bir emare arayacağız. Bulduk mu? Bulduk. Çekeceğiz, diyeceğiz ki gideceğiz ön tarafa. Bu dövme kimin? Bu kolye kimin? Elimizden geldiği kadar cenazeleri böyle teslim etmeye çalıştık. Benim kızlarım aşağıda. Benim eşim aşağıda. Yedinci gün dediler ki abi senin daireye ulaştık. Canlı olabilir. Beni oradan uzaklaştırdılar. Çıkarttık dediler. İlk Eylül çıktı. Dedim ya bir şeyi hayal etmek var, bir şeyi yaşamak var. Evet beynin her şeyi oran orantı yapıyor, vefat etmiş olabilir diyor. Ama görünce durum çok değişiyor. Eylül'den sonra Ece çıktı annesinin kucağında. Ondan sonra Sena çıktı. Kokular üstlerindeydi abi. Evlat kokusu diye bir şey var ya. Yani ona evet şükredebilirim. Tek parça çıktılar. Detay verip insanları üzüyorsam affola ama insan buna şükretmeye başlıyor artık. Ben orada gittim. Üçüne bir sarıldım ve yirmi dakikayı hatırlamıyorum. Annemle iki gün önce Antakya'daydım. Dedi ki keşke gösterseydim. Dedim ki anne sen hayallerinde olduğu gibi yaşat. Bu böyle bir şey değil yani. O, o an çok kötü.